Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Animatrak adlı Türk animasyon kanalının videolarını izleyeceğiz. Cihan'a çok teşekkür ediyorum bu videoyu çekmeme izin verdiği için. Çok güzel animasyonlar yapıyor. Gerçekten hani fark etmediyseniz, ben de sizin fark etmenizi sağlıyorsam lütfen aşağıdaki linke tıklayarak gidebilirsiniz. Hakikaten çok güzel animasyonlar yapıyor. Ben mi beğeniyorum yoksa hakikaten bir Türk'e göre, yani bizim alıştığımız Türk animasyonlara göre yapan, yani anlatamadım. <laughs> Bizim alıştığımız Türklerin yaptığı animasyonlara göre daha güzel animasyonlar yaptığını fark ettim. Siz de fark edin istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. 2 aydır video atmıyordum. Ha, biraz böyle hızlandırmaya çalışacağım. O yüzden size destek vermek istiyorsanız like ve yoruma gömçürebilirsiniz. Güzel animasyonlar yapmış. Enes'in animasyonunu yapmış. Rain Man'in animasyonunu yapmış. İşte başka bir ara yeşil uzaylı dansı vardı, biliyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Onları yapmış. Çok güzel şeyler var. Sizlerle birlikte izleyelim istedim. Hadi gelin videoya geçelim. İlk animasyonumuz Çiğ Köfteci Ali Usta'nın bir animasyonu. Hakikaten çok benzetmiş. Görünce siz de şaşıracaksınız. Zaten şu an görüyorsunuz yani. Neyi anlatıyorum ki? Haydi izleyelim.
Acısız bir tane dürüm. Anlaşıldı, tamam. Bak buraya çocuk adam.
Çok benzemiş ya.
Bu senin bir. Bu çocuk adamın. Nar ekşisi ister misin? Yok, istemiyorsun.
Hakikaten nar ekşisini böyle sıkmıyor mu?
Geri aldım çocuk adam.
<laughs>
Acısız bu çocuk adamın. Yeşillik bırakıyorum sana.
Bak.
Limon sever misin? Evet, Allah razı olsun olasın.
Absürt olmuş biraz ama komik.
Bak çocuk adamım.
Bak.
Yeter mi bu? Aha. Aç elindeki poşeti bana doğru çevir lütfen.
Çocuğun suratına bak.
Bu çocuk adamın. Evet.
<laughs> Çocuğu attı la.
Nar ekşili acı sever misin? Hayır.
Ana.
Bak çocuk adamın kardeşine bak.
Heh.
Nar ekşisine bak. Dur dedim yanında duracağım, bak buraya. Durdum. Yeşillik sever misin?
Tövbe estağfurullah ya.
Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya?
Limon sever misin çok adam?
Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Aç şunu.
<laughs> Ya.
Aç şunu bırak. Eline sağlık, harikasın. Hoşça kal.
Benden problem var, ben çok gülüyorum böyle şeylere ya. Tabii buna biraz gülemedik. Yanlış anlaşılmalar olmuş bu konuyla ilgili galiba. Yani ben çok yorum yapmak istemiyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Limon sıkıyor üstüne bak. <laughs> Ben sadece güldüm geçtim abi, yanlış anlaşılma olmasın. Komikti, güldüm geçtim. Aralarında çözsünler. Beni hiç bulaştırmayın. Beni hiç karıştırmayın böyle polemiklere falan. Ben polemikten bıkmış bir adamım. Ben polemik istemiyorum. İkinci animasyonumuz Uber vs taksi kavgası. Hakikaten bir ara çok böyle değişikti yani bu Uber'ler, taksiler.
Saatte kaç oldu? Geç kaldım. Geç kaldım. Yemin ediyorum geç kaldım.
Hala tedirginiz.
Yahu bir kere de vaktinde gel be otobüs.
Adamın tipi çok komik değil mi baksana?
Neyse artık bir Uber çağıralım.
<laughs>
Bu böyle olmayacak.
Hadi çağır bakalım.
Uber çağır. Kaçın, kaçın, kaçın. Uber çağır.
Yarasalar falan. <laughs> Yarasalar falan uçuştu bak. Geliyor.
Atla haydi. Acele et.
Atla abi.
Atla.
Atla, acele et. Taksiciler geliyor. Ha, geldiler. <laughs> Abi çok gergin ya. İnsan Uber'e binince geriliyor yani. Binmemeye taksi çağırıyorsun. Uber taksi çağırmak zorunda kalıyorsun artık. Aha bak, ikinci de geldi. Zebellah gibi silahlı adamlar. <laughs> Zebellah'ın ne demek olduğunu biliyor musun?
Yanlışlıkla çağırmıştır amcası. Haydi bakalım elimizden bir kaza çıkmadan ikile. <laughs> Beyler bir dakika ya, abartmıyor muyuz biraz?
Haydi bakalım.
Böyle aha. Aha. Çatışma çıktı. Çatışma çıktı. Çatışma çıkıyor. Allah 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 Allah. Aha. <laughs> Abi bir tane yolcu için baksana kaç kişi öldü ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Ha, otobüse binmek zorunda kaldı adam. Çok geç. Haydi bakalım.
Ama aşağıda yolcu kalmasın. Ulan hepsi senin yüzünden.
Üçüncü <laughs> animasyonumuz Grand Theft Adana kız kaçırma görevi abi. Haydi bakalım. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Nereden aklına geliyor bu? Adanalı galiba bu adam.
Sebebi ziyaretimiz malum Rüstem Ağa. Gençler konuşup anlaşmışlar.
Rüstem Ağa.
Ben CJ'yi severim, evladım gibidir.
CJ ne ya?
Geçmişte bazı kirli işlere bulaşmış olsa da özünde pırlanta gibi bir çocuktur.
Tertemiz çocuk.
Sözün özü Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını oğlum CJ'yi istiyorum Rüstem.
Kızınız. <laughs> Ya CJ deme.
Bana bak Rıza Efendi, hatırın olmasa bu CJ denen Denyo'nun ömrünü sıkarım. Daha bir baltaya sap olamamış, gelmiş burada kızımı istiyor. Şunun sıfata bak. Ne işe yararsın lan sen? Yok efendim uyuşturucu satıyor he. Yok efendim eşkıyalık yapıyor he. Ben de it kopağı verilecek kız yok Rıza Efendi, duymamış olayım.
Neydi bu adamın adı ya?
Defolun. Defolun. Lanet olsun moruk.
Unuttum.
Bu kadarı da fazla abi. Sen de tefecilik yapıyorsun. Biz bir şey diyor muyuz?
Lanet olsun moruk.
Bak vallahi 155'i ararım.
Aha. Tefeci çıktı.
Defolun. Defolun.
Haydi CJ yürü.
Haydi CJ boş ver.
Hainler.
Haydi CJ boş ver git. <laughs> Abi bu ne ya? Tövbe estağfurullah. <laughs> Bildiğin GTA oldu lan.
Alo birader. Açsana lan yolu. Şşş, lan.
Aa valla. Ha, ne yapacak? Vuruyor mu? Aha iki yıldızla aranıyor.
Yazıklar.
Tek yıldız olması lazımdı onun ya.
Da yazıklar. Oy sana dolanayım. Oy oy.
<laughs> Şarkı söylüyor bak, duyuyor musun? Aha. <laughs> Haydi bakalım.
Bana bak Emine. Bir daha seni bu CJ denen Denyo'nun yanında görürsem ikinize de acımam söyleyeyim.
CJ. Aha. Aha daş attı.
Aman Allah'ım, CJ yiğidim beni kaçırmaya gelmiş.
Vallahi kızı kaçırıyor.
Hemen gitmeliyim.
Hayırdır kızım? Bir yere mi gidiyorsun? Neredesin Emine?
Bakkala babası.
Neredesin? Baban gelmeden buradan kaçmamız lazım.
CJ, of bırakın beni, bırakın.
Vallahi vururlar CJ seni.
Demek kızımı kaçıracaktın CJ Efendi.
Aha baba geliyor.
Ben de senin şimdi biraz tadını kaçıracağım.
Aha. Vallahi vurdu. Vallahi vurdu.
Boşuna arkadaşlarını arama CJ. Seni elimden kimse alamaz.
Kimi arıyor lan o?
Baba hayır, lütfen yapma.
Hile falan mı girecek acaba? Bak, İzlemedim ama merak ettim. Aynen hile giriyor bak. <laughs> Vallahi izlememiştim. <laughs> Haydi bakalım. Jetpack'i aldı gidiyorlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Nereden aklına geliyor böyle şeyler? Benim aklıma gelmiyor.
Evet, bugün her şey evet günü. Bugün ölüm günü.
Çok benzememişler mi ya?
Bugün bana yaptıklarının hesabını sorma günü. Evet, hazır mısın?
Evi de benzemiş.
Hazır değilim, dur ya bir düşüneyim bari.
Artık bundan sonra bana Haşmetli Enes demeni istiyorum.
<laughs> Dayım çok komik değil mi? <laughs> Bir dakika.
Yani her ben bir şey emrettiğim
Kazağının farkındasınız değil mi? O eski ünlü kazağı koymuş. Hakikaten onu sürekli giyiyordu. Sürekli giyiyordu. <laughs> Bu arada bir şey açıklık getirmek istiyorum. Onu da ben hediye etmiştim ona. <laughs> Sürekli giydiği kazağı ben hediye ettim ona. Vay be işte.
zaman evet Haşmetlim diyeceksin bana.
Evet Haşmetli Enes.
Haşmetlim.
Haşmetli niye diyorum ben anlamadım.
Öyle diyeceksin.
Evet Haşmetlim Enes.
Evet işte böyle. Tamam, hadi çekmeye başlayalım. Şimdi bana...
Haydi bakalım.
Ben hala şoktayım ya.
Yem olma. Ne lan o? Yapmayın.
Tamam hadi sen takıl, ben öyle normal, sen takıl kafana göre.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptın?
Benim yapacağım bir şey var mı? Benden ilgili bir şey var mı?
Yok, sen takıl öyle, doğal ol ya, doğal bir vlog bu. İstediğini yap, kafana göre takıl.
Ne yapayım ben, televizyon mu seyrediyorum?
Evet, takıl sen kafana göre ya, bir şey televizyon izle.
Ne olacak merak ettim şu an. Aha. <laughs> Görmüştüm bunu Instagram'da.
Ya Enes Allah'ını seversen ya.
Ya Enes, Allah'ını seversen ya.
Oğlum köpek misin lan sen? Hayvan! Geri zekalı mısın ya?
Oğlum köpek misin lan sen?
Ama arkadaşlar amcam üzüldü, amcamın gönlünü almam lazım.
Geri zekalı mısın ya?
Gönlünü alayım değil mi? Gelin.
Al.
Hazır mısın? Sana muhteşem bir sofra hazırlattım.
Hamburger yiyecek.
Aa.
Aa.
O zaman gömüyoruz, ben acıktım.
Evet Haşmetlim. Ben Antalya'nın koruyucusu Spiderman.
Ben <laughs> koruyucusu Spider-Man ne ya?
Ağzına sıçtım köpek.
<laughs>
Geri zekalı beni denize sokacaktı, unuttu.
Abi bana çok komik geliyor ya. Aha.
Enes ağzına sıçtım.
Unutmamış.
Sana yemin ediyorum var ya.
<laughs> 1 milyon abone yazmış bak. Hedefi o. <laughs> Cihan'ın hedefi 1 milyon abone. <coughs> Çok gülmekten galiba. <laughs> Çok gülmekten galiba. Neyse gençler, bir videomuz daha sonuna geldik. Bence çok güzeldi. Hakikaten çok güzeldi. Ben çok güldüm. Ya bende bir problem var ya hakikaten komik. Bence komik. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Aşağı yazarak, aşağıdaki yorumlara yazarak destek olabilirsiniz ne demek ya. Aşağıda yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. <clears throat> Ben konuşamıyorum. <laughs> Ben konuşamıyorum. Hakikaten bir şeyler oluyor benim boğazımda şu an. Ve şu an çok acıyor yani. Çok şu an dedim, onu da fark <laughs> ediyorum. Çok şu an dedim. Bir daha şu an. Ne oluyor ya? <laughs> Bitiremedim gitti videoyu. Like ve yorum atarak destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.